Merhaba arkadaşlar, bugün Skywars oynuyoruz. Yeni bir oyuna hoş geldiniz. Kaçıncı bölüm olduğunu bilmiyorum. O yüzden söylemiyorum. Skywars dedim değil mi? Çünkü bir videomda karıştırmışım. Survival Games videomda Skywars demişim. Survival Games'e. <laughs> Yani o yüzden kontrol ediyorum kendime. <laughs> Tamam, şimdi enchantleyelim. Şöyle şu adamı öldürürüz zaten. Bize gelse de gelmese de öldüreceğiz. Yani armor'ımız ve şeyimiz Power 3 ok. Tek ölme şansım aşağı düşerek. Gel hadi. Tamam, onu öldürdüm. Tamam, önemli olan bir şey yani ihtiyacı olan bir şey yok adamda. Allah ya, ödüm koptu. Dur şu adam pislik ya lag oldu. Yine lag oldu. Tam lag olmuyormuş. Oh düştü. Hadi düş. Abi nasıl düşmedi ya? Cık, vuramıyorum. Ha şükür. Abi okum bitti gerçekten ya. Allah Allah Allah. Hadi ateş kes. Yapma be. Tamam, sonunda okları bitecek. Benim de bu oklarım bitecek. Yani eninde sonunda bitmesi lazım yani. Hayır. Aa, adam aşağı düştü. Troll. Ben ortaya dalıyorum. Zaten o adam bir de ortadaki var. Tamam, ortadakini alamam büyük ihtimalle.
O C 2 G E N. <clears throat> Yok. Aa, Ender Pearl attı. Bak şimdi ortaya Ender Pearl atıp beni trollerse. Heh, hızlı çıkmalıyım. Çık. Hadi. Oha. <laughs> Şu adam öldürdü. Adamın canı manyak az. Oha. Hemen Ender Pearl bulmalıyım. Ya da atacak bir şey. Hadi. Blaze, bana oyunu kazandırabilirsin. Hadi Ender Pearl çıksın. Hadi lütfen. Şu an manyak lazım. Şuş. Kaç stack arrow çıktı. Power 5. Yok, bu daha iyi. Power 5 değil mi? Bak hemen içeri girdi. Şu altındakileri de alayım. Tamam, 4 stack okum var, adam geldi. Hadi alabilirim. Bak. Evet, yes be. Şükürler olsun kazandım. <laughs> Ama çok iyi öldürdü. <coughs> Ender Pearl atınca biraz canı gittiği için o da öldü. Ve bir yıldızlı Mystery Box buldum. Hemen açayım. Aslında 3 yıldız açayım var. Hazır videodayken, oha. Tam 3 yıldızlı yok, 4 yıldızlı var 2 tane. Onları da açamıyorum. O zaman bir tur daha gireyim hemen şuradan. Oh be, şükürler olsun kazandım. Ya yine sevdiğim map. Oh. Tamam. O. Tamam. Şunu koy. Şöyle.
Allah öleceğim, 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 öldüm, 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 ölmedim, ölmedim, evet ölmedim. <laughs> Gerçekten ya. <laughs> Abi aşağı düşerek <laughs> öldüm ya. Şu mu benim öldüğüm yer? Evet. Evet. Ama bu kadar da şanssızlık olmaz yani. Adamı öldürdüm. Benden daha iyi armorlu. Sonra fall damage'den öldürdüm. Yani klasik ben yani. Video çekmedim önce. Bundan önce 100 tane falan çektim. Hiçbirinde kazanamadığım için. Yani bir daha çekiyorum videoları. Yani bütün videolarda öyle şeyler oluyor yani. Fail montaj yapsam yani Skywars'tan çok fail montaj çıkar yani, öyle söyleyeyim. Özellikle öldürmüşler. En çok fail o yapıyor çünkü. Tam şöyle al. Hayır alamazsın. Bulamadım. Şöyle hemen ortaya. Oha oha oha. Yuh yuh, 5 kişi, 500 kişi, 500 kişi var. Birisini öldürdüm. Oha, teamli yapıyorlar. Abi teamli daldılar. Yalnız 400 500 kişinin arasına daldım ve öldüm. Oha, birisi daha geliyor maşallah. Yani maşallah. Ne dediğimi hiç bilmiyorum şu an. Aa, en sevdiğim map geldi. Neydi adı? Duvar miydi? Şurada sağda yazacak şimdi. Skywars Players. Orada aynen. Şairmiş. Şair. En sevdiğim map bu benim. Çünkü adalar birbirine çok yakın. Bir turda ve Öldürmüş'le oynuyorduk işte. Böyle ben böyle teamlideyiz. Böyle herkesi öldürüyorum ben böyle. Yan adaya gittim. İki kişi öldürdüm. Sonra öbür adaya gittim. İki kişi daha öldürdüm. Falan öyle işte. Adalar yakın çünkü. Bir de ortada yakın yani. Daha ne olsun zaten. Oha, lag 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 lag, öldürdüm. Tam 3 saniye geçiyor şu. Adam aşağı düştü. Tam ortaya gidiyorum şimdi.
Kimse yoksa toplam eşyaları ve hiç kimse yok. Muhteşem. Ama iyi anlamda muhteşem bu sefer. Ben normalde onu kötü anlamda söylüyorum çünkü öyle gerekiyor. <laughs> Yani benim klasik şansım öyle olduğu için başkaları almasın diye alıyorum onları. Oha oha yuh. Kaç tane çıkacak? O Ender Pearl güzel. Allah. Tamam, aa, iki kişi almış. Şunu öldüreyim. Vay pislik. Gel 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 gel. Ve öl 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 öl. Oh, helal olsun. Tamam. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim ve görüşürüz. Bay bay.